Evet sevgili Terazi Burcu, Mayıs ayı genel kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Mayıs ayı itibariyle Terazi Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışayım. Terazi Burcu eve kimi davet ettim veya yani bu eve kim, tek bir şahıs gelmiş gözüküyor bak. Ama hani kara bulut gibi çökmüş bu insan. Yani ya seni üzdü mü, ne yaptı bilemiyorum ama çok üzmüş gözüküyor. Çıkış bulamamışsın. Yani göz göz olmuş kalbin. Ama zaten bu insan hayırlı değilmiş. Ne bileyim ben yani gitmesiyle bir kalbinde yavaş yavaş göz göz açılmaya başlamış. Böyle bir durum. Böyle bir terazi burcu gördüm. Evet, bir de burada hani böyle şey var ya masallarda Rapunzel işte ne bileyim ben kül kedisi bilmem ne falan. Yani böyle gelinliğiyle böyle tülü tülü böyle kuyruğuyla koşturan bir gelin, elinden tutmuş bir damat, böyle tepeye doğru tırmanıyorsunuz. Yani hani hızla kaçarcasına yani ya çok hızlı bir evlilik gerçekleşiyor sevgili terazi burcu. Apar topar bir düğün, dernek, hızla bir gelin damat var burada. Evet, bir de iş makinalarıyla uğraşan terazi. Vinçler, mühendis mi, inşaat mı? Yani bir şey var burada. Mesleği inşaat olan. Aynen. İş makinesi kullanıyorsun. İş makinesi kullanan erkek terazi burcu. Onu görüyorum şu an. Yani kepçe kullanıyor gözüküyorsun. Evet, yani devamını söyleyelim. <clears throat> Bu kepçeyi kullanıyorsun. Şu aralar çok sıkılmışsın. İsminin içinde S harfi var. Yani ama hani bu çalışmanın karşılığında şunu söyleyeyim. Hedeflediğin aracı alacaksın. Yani şeyi hedeflemişsin. Uzay aracı gibi bir araç var burada. Hani kimsede olmayan, ne bileyim. O tarz bir araç var kafanda. Onu alıyorsun sevgili terazi burcu.
Bu hanenin içerisini yani gelen kişinin karartması dışında terazi burcu o kadar ferah, o kadar aydınlık bir döneme giriyorsun ki hiçbir sorun kalmayacak. Yani hani ayın yıldızı terazi diyebilirim. Çünkü diğer burçları da tek tek dinleyebilirsin. Bir tek terazide bunu söylüyorum. Hiç sıkıntın yok. Ne maddi atıyorum ne sağlık, yani dört dörtlük. Çok güzel gördüm. Sadece dediğim gibi bir ki yani eğer gelmeye kalkarsa bu kişi lütfen hanene sokma. Çünkü karanlığı çöktürüyor senin hanene. Yani arkadaşın mı, bir akraban mı, ne bileyim kimse bu kişi geldiği an karanlıklarla geliyor. Ya yapısı böyle bilemiyorum. Yani enerjisi mi kötü, böyle bir durum. Evet, bir de burada bir bayan terazi var. Yani nereye gidiyorsun böyle saçların beline kadar, balık bir etek, bir davete gidiyorsun. Ve şöyle söyleyeyim bak, yalnızsın, bu davete gidiyorsun ve bu davette resmi görevi olan biriyle tanışıyorsun. Bekar olan terazi burcu bayan. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, karşındaki kişiyi çekinebilirsin çünkü hani biraz minyon bir kişi bu. Öyle çok uzun boylu bilmem ne falan değil. Hani o konuda biraz düşüneceksin. Yani bu diyeceksin istediğim gibi manken gibi biri değil. <clears throat> Ama kariyeri çok çok iyi gözüküyor, onu söyleyeyim. Ve hani bu normalde evlilik yoluna da gidecek gibi de gözüküyor. Evet, bir de yani senin böyle hani hayatında olan olumlu olayları gördükçe feci şekilde hastalanan, direkt hastalanıyor. Yani bir bakıyorsun ki o kişinin hastalık haberi geliyor sana. Ha, bil ki senden ötürü. Yani çünkü seni gördükçe bu hastalanıyor bu. Yani ne anlamadım. İlginç yani. Hani harislik olur, kıskanma olur, onu anlarım. Hani tepinir, öfkelenir falan ama bu direkt hastalanıyor. Böyle bir yapısı var yani. Evet, bir de diş yaptırmayı düşünen bir terazi burcu var burada. Gidiyorsun bu dişi yaptırıyorsun. Çok da hoşuna gidecek. Yani hani çok da rahat, güzel yapılıyor bu.
Aileni bir yere sürüklüyorsun. Yani bir şeyi iste, yani erkek terazi burcu olabilir bu. Anneyi babayı alıyorsun, istemeye gidiyoruz, yürüyün. Yani böyle bir olay var burada. Birden onları böyle çekip alıyorsun yani. Yürüyün gidiyoruz. Onlar da hani sen ne desen uyuyor annen baban. Yani böyle de bir şey var. Yalnız şöyle de bir durum var. Sen aileni alıyorsun gidiyorsun ama istemeye hani gidiyorsun ama bu bayanın arkasında ailesi yok. Yani ya tasvip etmiyorlar ya da gerçekten ailesini kaybetmiş biri, bilemiyorum. Hani kimsesi yok. Bu nasıl bir şey ben de çözemedim. Ya da sizi ailesi olarak o kadar çok benimseyecek ki hani sizi ailesi olarak kabul edecek. Yani seni ve senin anneni babanı, ne diyeyim yani böyle bir durum söz konusu. O kadar ki seviyor ve benimsiyor. Belki de böyledir yani. Evet, dediğim gibi o kadar ferah, o kadar aydınlık bir fal ki bu. Hani ne göreyim diye baktığım zaman tertemiz aydınlık bir sayfadan başka hiçbir şey göremiyorum. Ben de ayın yıldızını terazi olarak söyleyeyim. Çok çok güzel, çok ferah ve çok aydınlık. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım. Bak burada sihirli lamba çıktı. Sihirli lamba nedir? Efendim içinden çıkan şahsiyette diyeyim bütün dilekler söylenir ve o dilekler tek tek gerçekleşir. Burada gerçekten sihirli lambaya söylediğin dilekler var ve dileklerin gerçekleşiyor. Zaten önümüz Hıdrellez 5-6 Mayıs. Yani bence dileklerini artık hani gündeme getir, dile. Her dileğin gerçek oluyor Terazi Burcu. Çok güzel. Hani burada sanki böyle martılar birbirine geçmiş uçuyor. Cennet gibi bir görüntü var. Yani dünyada sanki böyle cennet gibi bir şeye kavuşuyorsun. İstediğin şey dünyadaki cennet miydi diye sorayım. Yani sanki böyle kuş tüyü demişsin ki yani para istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Kuş tüylerinin içinde böyle mırıl mırıl yatayım. Huzur içinde işte günler geçireyim gibi bir fikrim var. Bunu da gerçekleştiriyorsun sevgili Terazi Burcu. Evet, koşa koşa yoldan gelen bir misafirim var. Yani Bu misafire bir şeyler gösteriyorsun. Ya elindeki bir şeyi satıyorsun sen. Yani bakıyor. Bayağı böyle bir inceliyor. Aracını mı satıyorsun acaba? Sanki burada araç gibi bir şey var. Motosiklet de olabilir. Yani gelen kişi bir inceliyor. Şöyle etrafını dönüyor falan. Yani özelliklerine bakıyor. Üç kişi. Üç kişilik bir aile olarak gözüküyorsunuz ve hani bunun kararı söz konusu. Hani bunu satalım mı satmayalım mı gibi. Yani daha çok böyle açılışlara falan çok gidiyorsun bu aralar. Belki bir yerlerin hani ne bileyim o gün açılıyordur, bir şey dağıtıyordur. Bir yerin hayrı vardır falan. Hep bunları koşturuyorsun bu aralar terazi burcu. Hayır şeylerini yani belki de önüne denk geliyor, o da olabilir. Yani genelde böyle alanlarda görüyorum seni. Atıyorum bir yerde bir pişi dağıtılıyordur. Bir yerde bir pilav. Hep oralarda sen varsın yani. Belki de rızkın açık. Yani sana denk geliyor bunlar dediğim gibi. Yani hane içerisinde Allah tarafından gerçekleşecek olan çok büyük bir mucize gözüküyor. Sevgili Terazi Burcu. Şaşırıyorsun, şok olup yola çıkacaksın, onu söyleyeyim. Yani bir çanta almak istiyorsun. Diyorsun ki yani ben bu çantaya her şeyimi koyacağım. Kafanda o var. Yani deodorantımı atıyorum işte efendim ne bileyim işte kamp çakısı yok şuydu buydu, hatta konserve birkaç şey. Yani böyle bir kamp çantası gibi böyle çok teşekküllü olan bir şey. Hatta içinde çadırın bile olabilir. Yani böyle bir düşünce var kafanda. Evet, bir de dünyaya yeni çocuğu gelen bir terazi burcu görüyorum burada. Bebeğin kucağında. Hani doğdu doğacak, hemen doğuyor, kucağında görüyorum burada. Çok kısmetli bir çocuk bu. Elinde balığıyla geliyor. Anne karnından balığıyla çıkıyor bu çocuk. Onu söyleyeyim. Ve hanenize müthiş bir zenginlik getirecek. Zenginlik ve kısmet, çünkü balıklar hopladı ve çocuğun elinde de balık var bakın. Yani daha artık ne diyebilirim? Öyle de güzel bir an.
Evet, su grubundan bir kişiyle karşılaşma durumu söz konusu. Bu yengeç veya akrep olabilir. Yani bir arkadaş ilişkisi, ne bileyim, eski bir arkadaşındır, evine çağıracaksındır. İşte birlikte kahve veya çay içeceksiniz, sohbetler edeceksiniz ve güzel bir zaman gözüküyor. Çok hoşuna gidecek yani bu geçirdiğin zaman. Çok uzun, yani yıllardır görmediğim bir kişi bu. Hatta sarılıyorsun. Ay yani biz nasıl hani birbirimizi bulduk falan gibi. Böyle de bir kavuşma var yani. Bir de bir arkadaşınla birlikte şöyle sahil kenarı olan bir yerde bayağı bir gezi söz konusu. Ha, bu gezi sonrasında bir de efendim karşılıklı böyle sanki kadehleri tokuşturuyorsunuz filan. Böyle bir ama bu senin yani mesela erkeksen erkek normal arkadaşın veya bayansa bayan arkadaşın. Hep böyle bir arkadaş sohbetleri, efendim arkadaşınla geçireceğin güzel günler, karşılıklı içtiğin kahveler, yani dostlukların, mucizelerin, daha ne diyeyim yani terazi burcu. Her şeyin dört dörtlük. Bir tek dediğim gibi eve büyük bir karaltı getiren bu insanı hiçbir şekilde eve sokmaman gerekiyor. Geldiği an tüm karanlığı eve getiriyor. Bu insandan keşke harf görebilseydim. İlk defa bir harf göremiyorum. Sadece onun karanlığı gözüküyor yani bu. Tek başına bir insan bu. Yani ailesi falan yok. Evet sevgili Terazi Burcu, Mayıs ayı kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.